Arkadaşlar bakın buradaki çiçeğimiz fırtınada devrildi. Hatta sökülmüş şuradan. Bakın cıymakları burada. Şimdi buna şey dikeceğiz. Yerde yatıyordu, solmamış.
Annene. Bunu hemen, bunu hemen aldım diye annene. Annene bunu aldım anne.
Tamam oğlum. Tamam oğlum.
Hemen olsa değil.
Şimdi buna dibine bir şey dikeceğiz ve bağlayacağız. Yazık tomurcukları var böyle daha. Gördüğünüz gibi.
Şeyin üstüne, taşın üstüne çıktı.
Nerede?
Taş taşı gidiyor, geliyor, geri geri.
Ha, gidiyor.
Ha, geliyor, geliyor.
Gidiyor, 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 gidiyor.
Geri geliyor. Orada bak daha. Ha bak daha.
Bakın arkadaşlar, kertenkele yavrusu. Havalar sıcak ya.
Daha.
Dışarı çıkıyorlar.
Bak, yukarı getireyim onu.
Ay nereye gitti?
Daha daha gidiyor diye ileride. İleri gidiyor.
Al sana çiçek. Gördün mü Sevda Hanım? Hı?
Evet, şimdi onun dibini de kazıyım. Toprak doldurayım dibine.
Böyle olacak bu.
Hmm, tamam.
Kaç çekil bu. Bir şey alayım. Aha.
Toprak ne kadar çok kurumuş.
Hı?
Toprak çok kurumuş.
Ya. Cımanı kapat.
Bak bunun cima da açık, görüyor musun?
Hı.
Oldu mu Metin Bey?
Hı?
Beğendiniz mi? Oldu mu?
Bilmiyorum.
Bilmiyorum. <laughs> Bilmiyorum diyor ya.
Olur herhalde.
Evet, oldu. Bakın arkadaşlar, töngel ağacı sarardı. Yapraklarını dökecek inşallah. Bir daha rüzgar gelirse hepsi dökülür herhalde. Yapraklar sararınca töngeller kayboldu ağaçta. Bakın arkadaşlar, kocaman oldu bunlar. Beş bıyık beş bıyık. Şöyle. Tö- yapraklar töngelin rengini almış ya. Gözükmüyor töngeller. Evet, bu arkadaşlar on birinci ayın sonuna doğru, işte on ikinci ayın ortalarına doğru oluyor. Geç oluyor. Geç bir töngel bu. Böyle ol, bazı töngeller var. Böyle e, olmamışken de yeniyor ama bu yenmiyor. Bu adamı boğuyor. Olması lazım tam olarak. Arkadaşlar yenmiyor zaten. Yeniyor yeniyor dediğime ne bakıyorsunuz? Yenmiyor ki, birkaç tane yiyoruz, ondan sonra gerisi ziyan oluyor.
Bakın arkadaşlar, güneşi az alan tarafı yeşil, güneşi fazla alan taraf sararmış gördüğünüz gibi. Sanki burada iki çeşitmiş gibi. Bakın bu taraf sarı, bu taraf yeşil. Aslında burası da güneş alıyor ama bilemedim niye böyle oldu. Burada bir dalı yeşil, diğer dalları sararmış yaprakları bak. Hı? Bu tam yeşil, öbürü de tam sapsarı. Bakın böyle. Artık ağaçlar kimisi yaprağını döktü, kimisi dökülecek. Bu dut ağacı da çok büyüdü. Bu da kesi, keselim diyoruz. Biraz küçültelim diyoruz. Bu sene bu da geç kaldı yapraklarını dökmek için. Geçen sene soğuktan yanmıştı biliyorsunuz. Kurumuştu. Sonradan e, büyüdü. Tam olarak kurumamış demek ki. Evet arkadaşlar, buraya da e, izinden geldikten sonra maydanoz ektim. Bir ay, bir buçuk ay falan oldu ekeli. Şöyle çıktı maydanozlar. Evet, burada da arkadaşlar küçük bir sera ya burası. Ee, şu salatalık sökülecek bakın. Kurudu böyle yaprakları. Burada ceviz fidanları var. Ben bunları cevizden yetiştirdim. Cevizi e, suyun içine koydum. Normal kuru cevizi. Orada bir hafta durdu. Ondan sonra böyle toprağa diktim arkadaşlar. E, direkt dikmedim riske atmamak için. Bakın böyle büyüdüler bunlar. Şurada bir tane var. Bu bayağı büyüdü, artık dışarı dikilmesi lazım da bilemiyorum nereye dikeceğiz. Evin yanına diksem buraya çok büyüyor. Diğer bahçeye götürsem e, ceviz hırsızı da çok var buralarda. Evin yanına diksem çok büyüdüğü için istemiyorum. Bilmiyorum nereye dikeceğiz. Evet, burada da Alman komşumuz çimenleri biçmiş. Buraya bir şeyler ekiyordu o. Ektiği yere dökmüş. Bizden görmüş galiba. Çimenleri hiç dökmezdi buraya. Buraya dökmüş şey, e, gübre olsun diye. Evet arkadaşlar, bakın bu da böyle kokulu üzüm. Böyle buradan kopardım. Kokulu üzümlerimiz. Bahçede iş çok var arkadaşlar. Ağaçlar budanacak. Bakın böyle yolu kapattı bu. Budanacak, küçültülecek.
Halo. Bakın arkadaşlar, kahve <laughs> içtik, burada oturuyoruz. Kraliçe oturuyor, güneşleniyor. Bakın o üşüyor. Ben böyle kısa kolluyum. Gördüğünüz gibi. O da üzerinde kışlık kazak, yelek, kalın yelek. Bakın burada da lahanalarım çok güzel oldu. Birkaç kök ama yetiyor bunlar. Arka tarafta da var arkadaşlar. Bu da hurma ağacım. Hiç hurma olmadı bu sene. Ya hurma oldu, çok oldu. Ama döküldüler. Yere döküldüler hep. Yoksa çok olacaktı. Evet, hiç olmadı demeyelim. Haksızlık etmeyelim. <laughs> Bakın burada bir tane oldu. Bir tane hurmacık var. Evet. Böyle. Evet Metin Bey, ne yapıyorsunuz?
Oturuyor. Oturuyorum.
İyi, ben de oturayım bari yana.
Otur.
Sandalyeyi niye gölgeye çektin? Şöyle güneşe çek de ot- oturayım orada.
Güneş bırak.
Arkadaşlar böyle burada oturuyorduk. Öyle kısa bir vlog çekeyim dedim size. Günlük ne yaptığımızı, bazen oluyor böyle oturuyoruz gündüz. Burada hava sıcak olunca hemen çıkıyoruz. Çünkü önümüz kış geliyor biliyorsunuz. Çok soğuk olacak buralar, inşallah olmaz da. Yine de çok soğuk oluyor, oturamıyoruz. Şimdi hemen karınca gibi güneş oldu mu hemen hop şeye çıkıyoruz, terasa. Şimdi güneş de batar şu e, yarım saat sürmez. Biraz sonra evlerin arkasına gider, günler kısaldı ya. İşte gördüğünüz gibi böyle buralarda oturarak vakit geçiriyoruz. Zaten artık gelme gitme olayları da olmadığı için hala bizde gelme gitme yok. Çok nadir olsa da bir hastaya işte geçmiş olsuna falan gideriz öyle. Onun dışında keyfi oturmalara gitmiyoruz artık. Kimse kimseye gitmiyor. Böyle buralarda vakit geçiriyoruz. Alışverişe gidip eve geliyoruz. Evet. Burası bizim gecekondu mahallemiz. <laughs>
Kim diyordu onu?
Ay bilmiyorum ki kim diyordu. <laughs> Hiç unutmuyorum.
Bunu çıkaracağım.
Kim diyordu onu?
Hatırlamıyorum. Kim diyordu? Birisi diyordu işte, bilemiyorum. Böyle size göstereyim gecekondu mahallemizi.
Sokağa git sokağa.
<laughs> Sokağa mı gideyim? Evet arkadaşlar, diyorsunuz ya gecekondu. Buyurun gecekonduya.
Evet, görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayan arkadaşlar abone olursanız çok sevinirim. Abone olmak bedava. Evet, beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum inşallah. Hoşça kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.